Kehribar Kebapçıda Bölüm 3 Bölüm 2 özet. Kehribar nöbet tutmaya gidiyor. Hay Allah'ım, çok yoruldum ya. Burası niye bu kadar kalabalık böyle? Oh Kehribar, inanamıyorum. Indigo senin yüzünden zengin oldu. Nasıl yani? Ay. Dur da sana anlatsın. Bir dakika. Sonbahar. Ay. En son Anfield'daydım ve bir maç izliyordum. Ulan var ya, Galatasaray öyle iyi oynuyor ki. Yakında Abdülkerim'i bile başka bir takıma transfer edip Hakan Çalhanoğlu'yu bile alabilirler. İnan bana. Abdülkerim zaten bir bok yapmıyor. Neyse geç. <laughs> Neyse. Indigo sen nasıl zengin oldun ya? Ay canım. Olaylardan habersizsin herhalde. Bak ne diyeceğim. Şimdi ben yayındaydım, tamam mı? Ve sen bana 20 milyon Türk lirası gönderdin. Ciddiyim. Aa evet, hatırladım. O şapka da nedir öyle? Bu mu? Ben bunu Gucci'den aldım. Güzel mi? Al bakalım, senin olsun. Çok kibarsın. Teşekkürler. Ay <clears throat> tam da bana yakıştı vallahi. <laughs> Teşekkürler. İyi akşamlar. Biz de buraya ziyaret etmeye gelmiştik ve... Aa, orada Şebekçiler Kebapçısı mı yazıyor? Aa evet, orada çalışıyorum. Yeniyim. Dikkat et, oradaki animatronikler seni yemesin. Çünkü akşam pencereden bakıyordum, orada bayılmışsın. Adam da hala oradaydı. Sen ilk önce bir Portekiz'e gitmeyi öğren. <clears throat> Buraya kız seni kıskanmış da o yüzden öyle diyor. Ha, sorun değil. Şimdi onu geri dönder. Tamam. <laughs> İyi akşamlar, iyi akşamlar. Ay. Şapka da amma ağırmış. Evet. Cappuccino. En son senin cezanene gitmiştim. Cezazene değil, cenazene. Tamam mı? Ve o sırf deneme sınavı olduğu için ölmüştüm. Deneme sınavı mı? Sen ciddi misin yahu? Evet, önümüzdeki perşembe günü bizde deneme sınavı var. Aa olamaz, bizim de. Ve o şapkayı sana Indigo verdi değil mi? Evet, onu bana ver. Of aman be, tamam al. Sağ ol. Çünkü o şapkam benim şapkamdı. Haha. Görüşmek üzere ortak.
Yoluna dikkat et. Ay. Siz de gidebilirsiniz. Ay, sen o sınıftaki Pikmi değil misin? Evet oyum canım, ne sandın ya? Ay, çekil, gidiyorum ben. İyi akşamlar, iyi akşamlar. Hayır, işe geç kalacağım, çekilin. Tamamdır. Şimdi o açıl. Alo salaklar. Burayı kilitli bırakmışsınız. Bir dakika lan. Logosu mu değişmiş bunun? Evet. O kalpler daha önceden yoktu. Ayrıca orada şebekçiler kebap yazıyordu. Belki de daha fazla müşteri kapmak içindir. Hadi açıl. Bu kadar kolay mıydı? Hem şanslıyım hem şanssızım. Au! Yavaş hayvan. Anam. Oh. Aa evet. Oh, vay canına. Bir pizza. Dur sakın. O da kim öyle? Au! Bu bir hayalet mi? Korkma korkma benim. Ses de tanıdık geldi sanki. Sana adımı söyleyemem. Ama sakın o pizzaya dokunma. Neden? Çünkü o pizza özel bir misafir için. Kimin için? Neden bana göre değil? Ve bu lamba yeni mi geldi acaba? Göte benziyordu çünkü. Bakın, hatta kanıtım bile var. Göte benziyor dostum bu lamba. Işık da amma güzelmiş be. Çok güzel. Ah, Çıtır neden bunu sevgililer gününde bana almadı ki? Çıtırı mıtırı boş ver. Şimdi sana anlatacak tek bir şeyim var. Güvenlik odasına gel. Orada bazı kutular olacak. Beni oradan çıkar. Ayrıca ana koridorda da bir ipucu var. Bir gözlük görürsen tabii ki. Bir dakika. Sen Yellow. Bir dakika. Animatronikler seni oraya mı sıkıştırdı? Evet, aynen öyle. Ayrıca inan bana bu animatroniklerin birinden yaptığından eminim. Sana bir ipucu vereyim mi? Tabii ki ver. Animatronik miniş değil. Yani şuradaki ikiliden biri mi olacak yani? Aynen öyle. Anladım. Şimdi görevime başlayabilir miyim lütfen? Tabii ki. Ama ilk önce ipucuları bul. Sonra İlk önce ipucuları bul. Sonra beni kurtar. Ondan sonra da işine başlayabilirsin. Peki peki tamam. Hani ipucu? Ben gözlük mözlük göremiyorum. Aa, buradaymış. Evet, bu benim gözlüğüm. Şimdi bir ipucu buldum değil mi? Sen Yellow'sun. Seni buldum. Şimdi güvenlik odasına gel. Tamam be. Hangi kutudasın be? Mor olan. Bu bir yemek kutusu mu? Cool Beans. Berry Mix. Seni buldum. Gel buraya. Beni çıkardığın için sağ ol. Şimdi gitmem gerek. Au, nereye? Evime. Çünkü neden olmasın ki? Dua et, evin zaten buradaki kebapçıya çok yakın. Ha, biliyorum. Zaten eve gitmek bayağı da bir kolay olacaktır. Aman her neyse, ben uçuyorum. Bir de beni oraya kutuya saklayan kişinin ismini biliyorum. Yani <laughs> kim olduğunu biliyorum. Kim? En ortadaki kırmızılı olan. Biliyordum. Çünkü sen doğuştan bir Liverpool taraftarısın da o yüzden. Bana bak. Bana 20 lira ver. Sana 20 numaralı Liverpool forması getireceğim, söz. Vallahi al. Bu benim bağışım şimdi yalnız. Sorun değil. Tekrar kazanırsın. Zaten 50 liram vardı. 50'den 20 çıkarırsak 30 liram kaldı. Tamam o zaman ben gidiyorum. Şimdi bu kutuları tekrar düzeltmem lazım. Burası depo herhalde. Ne diyor? Dip bu oyuncak hediyeli. Bu ne lan böyle? Adamlar yastık koymuş lan. Of, yumuşacık. Yumuşacık. Neyse şuraya koyayım. Bu ne lan? Kemik. Ne alakaysa. Hıy, kemiğin burada ne işi var? Biri birini yemiş herhalde. Neyse, şimdiden görevim başlıyor. Gece 3, saat 12. <laughs> Şimdi onu korkutmayı deneyeceğim. Daha saat 12. Korkutmayı kes. Yellow, orada olduğunu biliyorum. Ortaya çık. Bir dakika. Benim olduğumu nasıl bildi? Hemen buradan kaybolmam lazım. En azından şuraya saklanabilirim. Yellow. Pencerede değilmiş. Ah, yine de korkuyorum. O kırmızılı şey bana travma yarattı be.
Ne oluyor be? Tövbe estağfurullah. Bir dakika ya. Lan bebek düşmüş. Aman neyse bir şey olmaz. Aa, yeni yeni oyuncaklar gelmiş. Dinozorla gemi. Bu da yeni birinin geleceğini işaret ediyor. Yoksa o kişi Golden Freddy mi? Ya da Puppet olmalı, bilmiyorum. Seferoğlu Turizm. Dur la, şurada bir video var, onu açayım. Seferoğlu Turizm'e hoş geldiniz. Herkese huzurlu ve sağlıklı yolculuklar diliyoruz. Şoförümüzle konuşmak tehlikeli bir yasaktır. Adam uyanıyor sonra bana bağırıyor. Herkesin önünde o dokunmatik televizyon bulunmaktadır. Avuç içiyle çalışır. Arkadaki dörtlü. Sizin bilet var mı? Hayır, ben orada yatıyordum o yüzden. <laughs> Şimdi en heyecanlı kısma geçelim. Kaç aylık hamilesiniz ablacığım? 10 ay mı? Bilet pahalı diye çıkarmadın herhalde çocuğu. Korkma, bir şey olmaz bak. Bir tık arkanda nine, anne, torun. Üçlü tek koltukta matruşka pozisyonunda. Siz ne yapıyorsunuz lan orada? <laughs> Bu da çok komikti. Neyse şimdi dedektif kediler, centilmen bir hırsız. Marsilyalı serseri Dodo. Aa, bu kedi karakteri, yani bu turuncu kedi cidden Scar'a çok benziyor. Aslan Kral'daki Scar'a. Ne oluyor lan? Aa! Ne zamandır beri oynamayan karakter şimdiden oynadı. Şansa bak. Özellikle şu baştakine bakacağım. Her an her an oynayabilir. Bir de şu. Ama şu da hiç oynamadı gibi ya. Evet. O eveti kim dedi? O nasıl sesti lan öyle? Neyse, devam ediyoruz. Şimdi ne oluyor lan? Şimdi sıçtık. Ne oluyor lan? Kusura bakma ama hıyar yemeği kesebilir misin lütfen? Yoksa kapıyı yüzüne kapatırım. Aha, buldum seni. Çak. Bu da hayalet mi? Neyse hemen gidiyor ya. Hayalet zaten salak. Öldü ya. He, pardon, unutmuşum lan. Bir de bir şey söyleyeceğim. Toreador March. Dın dın dırın dın dın dırın dırın. Dın dın dırın dın dın dırın. Aa, meğerse orijinal müzik bu muymuş? Scott abimiz çalmış.
Tamam. Hay hay, bu ne kadar çirkin la. Neyse. Tamam. Bunun boyu kaçmış. Oha. Çocuklar da deve gibi olur kesinlikle. Babası dev, çocuklar deve. <laughs> Espriye bakın. <laughs> Saat de ne ara 3 oldu la. Kamera gitti lan. Aha, bizim soğuk kardeşim. Bir daha yüzüme kapı kapatırsan şak. Hayır. Hayır. Yaşasın. Çok iyi ilerliyorum. Şimdi. Oğlum Bayern anam Bayern Münih ne zaman şampiyon olacak? Yok lan, o değildi. Ekmek Spor Leverkusen. Maç iptal edilmiş. Allah belanızı versin sizin ya. Dur. Ne diyor? Çevir bir çevir çevir. Lan. Liverpool. Ne diyor orada? Bir dakika, Liverpool değil. Bayern Münih. Ekmek Spor. Ya şu Bayern Münih'in 9 numarası bize tek atacak şimdiden ya. Aman neyse, kameralara bakayım şöyle. O ne lan? Lan kamera gitti. Yavaş hayvan. Tamamdır. Saat ne ara 5 oldu? Lan sen şimdi nane yemedin mi? Dın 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 dın. Dın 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 dın. Oley! Kudurun veletler. Hayır! Olamaz! Saat 6 oldu. Aa! Wow! Yaşasın be, yendim. 4. bölümü yarın geliyor. Video biter. Devamı gelecektir.